Arkadaşlar hiçbir şey izlemeyeceğim çünkü e, sinir olabileceğim noktalar olabilir. Sinir de olabilirim. Görüp sinir olup hiçbir şey söylemek istemiyorum. Hiçbir şey konuşmak istemiyorum bazı şeyler hakkında. Çünkü e, birazcık hani algı genişliğine ihtiyacım var. Anlaşılmaya ihtiyacım var. Hiçbir şey yapmadığım halde olan şeyler var. E, sadece egolarım bir kenara bırakılıp normal bir şekilde geniş algıyla düşünüp düşünülmesini istiyorum bazı şeylerin. Sadece bu. Biraz inisiyatif bekliyorum. Çok bir şey istemiyorum. Hiçbir şeyin kötülüğünü istemiyorum. Kimsenin kötülüğünü istemiyorum. Kimseye karşı kötü niyetim yok. Herhangi bir insana karşı bile. O yüzden ne olur üzerime gelmeyin. Ne olur üzerime gelmeyin. Hayır, güzel güzel yayınımızı yapalım istiyorum sadece. Ne siz kimseye eee, üzerine gidin, ne de benim üzerime gelin. Ne olur normal güzel güzel eğlenip yayın yapalım istiyorum. Çünkü sizleri gerçekten seviyorum. Yayını, yayınları o yüzden eee, açma gereği duyuyorum. Açıyorum daha çok. Hani bugün açmayacaktım normalde yayın. Çakal yarın çakal gelebilir. Çakal yarın gelebilir. Boş yapmayacağız. <laughs> İzlemeyeceğim. Ben bu arada bazı şeyleri gerçekten hiç izlemiyorum, bakmıyorum. Çünkü sonrasında birazcık bile kötü hissedecek ol- olsam istemiyorum onu görmek.
I don't fuck with them.